Ben Esma Aydemir. Samsunluyum. Bir oğlum var, yetimim. Eşim de yokluk içinde vefat etti. Hiç kimse yanımda yoktu. O günler hep hayatımı gözümün önüne getirmek istemiyorum. Hastanenin önüne varmak istemiyorum. Çaresizdim. Bir Ramazan'dı. Fırına bayat ekmek almaya gitmiştim. Bana dediler ki işte dernek var dediler. Derneğe bir telefonunu verdiler. Geldiler evime, halimi gördüler. Toplu kiramı verdiler. Suyumu, ceyranımı ödediler. Biz yetim olduğumuz için bizi dışlıyorlar. Kimse bizi saygı göstermiyorlar. Ben bu topluma kendimizi kazandırmak istiyorum.
Yetim çocuğuyla yapayalnız kaldığı bir anda Kimse Yok Mu sayesinde hayata tutunan Esma Aydemir, şimdi de ünlü sunucu ve yazar Ayşenur Yazıcı'nın evine misafir oluyor.
Hoş geldin. Esma Hanım, siz nerelisiniz?
Ben Samsunluyum.
Samsun.
Evet.
Doğum da orada.
O doğum orası.
Orada doğdunuz.
Evet. Bir evlilik yaptım. Ondan eşimden ayrıldım. Çocuklarımı 18 senedir görmüyorum. Babası göstermiyor. İşte o zaman da çocuklardan ayrıldığım zaman hastaneye düştüm. Heybeliada'da 45 gün yattım. Ondan sonra eşimle evlendim. Ama kötü talihsizlikler ondan sonra başladı başımıza.
Kimse yok muyla nasıl tanıştınız?
Bir telefon açtım Ramazan üstü de Arife gündü. 7-8 aylık kira borcum birikmişti. Faturalarım birikmişti. Ev sahibi evden atıyor beni. Allah razı olsun, bana sahip çıktılar. El kanat gerdiler.
Bundan sonra bir de Ayşenur teyze var.
Allah razı olsun Rabbim.
Birinin vesile olması lazımmış işte. Kimse yok mu vesile oldu?
Bak benim senin yaşında tanıdığım bir tane manevi oğlum var. Şu anda mali müşavir.
<laughs> Duydun mu?
Aynı senin yaşındaydı tanıdığım zaman. Hepsi geçiyor. Sen yeter ki çalış. Tamam. Sen de bundan sonra da arkadaşlığı ilerletiriz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah kabul etsin. Seneye de tutmayı nasip etsin. Sağlıkla. Buyurun.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Esma Hanım sen kaç yaşındasın?
38.
38, hiç göstermiyorsun.
Beşiktaş forman var mı? Ben sana senin adını arkasında yazan bir Beşiktaş forması hediye edeyim. Hiç çekinme. Kaç numara olsun arkası? 10 numara. Demba Ba'nın formasını istiyorsun sen.
Ya hep devamlı annemler bizim zamanımızda diye anlatırlardı. Sinir olurdum. Şimdi ben başladım bizim zamanımızda demeye ya, yemin <laughs> ediyorum ya. Bak, mutfağın ortasında bir tane şey vardı. Böyle bir kuzina vardı. Demir. Onun üstünde su devamlı kaynardı. İşte bulaşık yıkamak için yanında ya börek sürülecek ya ekmek yapılacak bir tepsi yeri vardı. Ondan sonra ben burada yatardım. Anneannem de yanındaki divanda yatardı. Böyle işte sahura kalktıkları zaman ben sobanın sesinden anlardım. Tıkır tıkır bir şeyler yapıyorlar. Bir de ekmek kokusu gelirdi, ona uyanırdım. İlla ben de oruç tutacağım diye öğlene kadar izin verirlerdi. Öğleden sonra yerdik yine. Ama mesela bana hep Ramazan deyince aklıma o tereyağlı ekmek kokusu geliyor. Nasıl pişiriyorsa anneannem onu işte yarım saat içinde pişirirdi orada ekmeği.
2,5 yaşındadı Mustafa Can. Babası öyle. Yoğun bakımın kapısında bunu bırakıp babama selam söyle uyansın. Tek bu cevap oldu bana karşı, babasına karşı.
Üzülmeyin ama. Çünkü Mustafa okuyacak inşallah. Gayet güzel. Vatanına, milletine faydalı, iyi bir evlat olacak. Ama annesinin yanında sağlam kalması lazım. Ben size küçük bir hediye de aldım böyle. Tatlı yerken vermek güzel oluyor. Bu Esmecimin, bu da Mustafa'cığımın.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettin? Çok sağ ol.
Olur mu zahmeti? Bence evde açınca beni düşünürsün belki. Tekrar dersin ki ya ben bu Ayşe teyzeyi sevsem mi, sevmesem mi diye.
İnşallah. İnşallah.
Seveceksin ama değil mi? Kimse yok mu sayesinde tanıştık. Ben artık ablayım. Sen bir kardeşsin.
Sağ ol. Allah razı olsun Rabbim Allah'ım.
Ne olur unutma. Burada bir tane de Ayşe teyze var. Sen de unutmuyorsun. Paylaşmak çok önemli. Çünkü o öbürünün yükü azalıyor biliyor musun paylaşınca? Bir parçasını üstüne alıyorsun, öbürünün yükü azalıyor. Bundan sonra inşallah birbirimize omuz vereceğiz, destek vereceğiz. Ömrümüz yettiği kadarıyla.
Artık Esma Hanım'ın her zaman yanında olacak ve yetiminin başını okşayacak bir kardeş ailesi var.